Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. beşinci bölüm güncellemesi beş nokta sıfır güncellemesi bugün Amerika'ya, yarın da bir sıkıntı olmazsa Türkiye'ye gelmiş olacak. Şu an koleksiyon saatinden de zaten oyunun ne zaman kapanacağını çözebilirsiniz. Bence en geç ona kadar da oyun açılmış olur. Yarın için konuşuyorum, yirmi üç Haziran. Valorant'ın Vietnam internet sitesi bu yeni sezona özel olarak bir makale, bir yazı yayınladı. Bu yazıları zaten her kısım güncellemesi öncesinde paylaşıyorlar. İşte yeni harita geliyor, yeni koleksiyon geliyor, yeni savaş bileti ve yeni rank. Bunları anlatan bir yazı. Fakat bu yazı içerisinde ekstra bir savaş biletinin de içeriği bulunuyor. Crossover adı altında üç haftalık bir savaş bileti de oyuna eklenecek yine bu gelecek olan güncellemeyle birlikte. Göstereceğim görsellerdeki tarihlerde yirmi iki Haziran diyor ama güncelleme Türkiye'ye yirmi üçünde geleceği için bizde yirmi üçünde başlar, on üçünde biter. Yani bir gün ileri atabilirsiniz her iki tarihi de. Bildiğiniz gibi Pearl haritası Omega dünyasında geçiyordu. Buna özel bir etkinlik pesi diyebiliriz aslında. Savaş bileti olarak geçiyor ama etkinlik pesi savaş bileti kadar büyük değil. Yine aynı şekilde X P kazanarak ilerleyeceksiniz. İçerisinde oyuncu kar-, kartları, Radiant puanları ve ünvanlar bulunacak. Yani ekstra skin vereceklerini zannetmiyorum. Yazıda da bunu belirtmemişler zaten. Eğer hani bir skin veriyor olsalardı bence zaten en başa bunu yazarlardı. Birinci yılı özel olarak gelmişti. Çin yeni yılına özel olarak gelmişti vesaire. Bu tarz şey, bir şey olacaktır. Hani Arcane'e özel olarak da gelmişti. Bu şekilde olacaktır. Oyuncu kartları da çizgi roman tarzında olacakmış. Zaten banner görselini görüyorsunuz, Valorant Legion banner'ını. Bu tarz bir tasarımı olacaktır. Bunun haberini de her zaman olduğu gibi güncelleme gelmeden sizlere vereyim dedim. Hani iki yılı geçtik artık. Açıkçası bu tarz etkinlik pass'lerinde küçük bir skin de verseler güzel olurdu. Kimse hani animasyonlu bir skin beklemiyordur bence bu tarz etkinliklerde ama hani böyle recolor, yani ne denir, Sakura tarzında kaplamalar, böyle küçük tek bir silah özel olarak da bu tarz etkinliklere özel olarak gelse bence güzel olabilir. Tatlı olur yani. Bu şekilde güncelleme ile alakalı yeni şeyler gelirse yine bunları da başka videolarda sizlerle paylaşırım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.